My style is ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
We ain't here to hurt nobody.
Skibidi skibidi skibidi.
Wanna see you work your body.
Skibidi skibidi.
Bu ne lan?
My style is ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
Lan ne diyorsun da biri lom dom dom diye bir şeyler diyor. Allah gel lan, sen tuvaletsin ya. Gel lan. Dur, yanlış bastım. Gel lan. DVD. Oh, şöyle ağzına girsin. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
My style is ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
We ain't here to hurt nobody.
Skibidi skibidi skibidi.
Lan boku yedi. Uy, boku yedi. Uy, bu kadar iğrenç bir şey görmedim ben. Sifonunu çek şunun. Kafası kaldı. Puş. Dibidi gibi. Şimdi daha rahat sıçabilirim.